Çaykur Rize Trabzonspor karşılaşmasının ilk devresi az önce sona erdi. Sert, tempolu bir 45 dakika izledik. İki takım açısından da önemli bir karşılaşma ve iki takım da moralli bir şekilde bu müsabakaya gelmişlerdi. Çaykur Rize Antalya deplasmanından 5-2'lik galibiyetle dönerken Trabzonspor da kendi evinde Kayserispor'a gol olup yağmıştı. Ve bu karşılaşmadan da her iki tarafın istediği 3 puan 4-2-3-1 sistemiyle sahaya çıktığı iki takımda ve ilk pozisyon gol oldu. Daha ikinci dakikaya gelmeden yapılan ceza sahası içine yapılan bir orta, Augusto ayağının içiyle muhteşem bir vuruş yaptı ve Fofana'yı avladı. Trabzonspor 1-0 öne geçti. Ardından 4. dakikada şöyle bir bakıyoruz. Raksaki ile ev sahibi takım beraberliğe yaklaştı. Ancak top filelerle buluşmadı ve Augusto, ilk golü atan Augusto ikinci gole çok ama çok yaklaştı. Yine ceza sahası içi sert bir vuruş, top direkten geri döndü ama burada Fofana'nın da hakkını vermekte tabii ki fayda var. Elinin ucuyla topa dokunduğunu görüyoruz. Ve 27. dakikada defansın büyük hatasından yararlanan Raksaki aldı topu, Fofana'yı çalımladı ve boş kaleye meşin yuvarlağa gönderdi. Karşılaşma bir anda tabii ki böyle 2-1'e doğru geldi. Ama onun öncesinde Trabzonspor'un böyle forvet hattında her şeyi olan Onuachu ikinci golü kaydetmiş ve takımını rahatlatmıştı. 2-1'e getiren golü de Raksaki Çaykur Rize'den attı. Ve Savic'le Hoyer arasında bir pozisyon vardı. Penaltı mı değil mi? VAR inceledi, baktı. Halil Umut Meler de bekledi ve devam kararı verildi sevgili takipçilerim. İlk devrenin son dakikalarına doğru Trabzonspor bir pozisyon buldu Olay ile ve Fofana'nın ileride olduğunu gören genç yetenek direkt kaleye yönlendirdi meşin yuvarlağı. Ancak top filelerle buluşmadı ve ilk devre 2-1 Trabzonspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Ama 2-0'dan sonra acaba Çaykur Rize dağılır mı düşüncesi olabilirdi. Fakat tam tersi oldu. Toparlandılar ve takım oyununu oynamaya başladılar. Birçok pozisyonda da Böyle zorladılar Trabzonsporlu oyuncuları. Özellikle de ikinci bölgede kapmış oldukları toplarla gol pozisyonu yarattılar ve şunu demeye çalışıyorlar: biz burada kolay kolay teslim olmayız. Zaten taraftarlar da takımlarını alkışlayarak soyunma odasına gönderdi. Çünkü sonuna kadar hak ediyorlar. 2-0 geridesin. Moral motivasyon yönünde geriye düşebilirsin. Ama bu olmadı ve Çaykur Rizesporlu oyuncular adeta maça yeniden başlamış gibi davrandılar ve golü de buldular. 3 gol çıktı ilk devrede. 2 gol Trabzonspor'dan, bir kez de Çaykur Rize fileleri havalandırdı ve ilk devrenin skoru böylece ortaya çıkmış oldu. Bakalım ikinci devrede neler olacak? Tabii ki teknik adamlar, iki tarafında teknik adamı hamlelerde bulunacaklardır. Ama Çaykur Rize bu şekilde baskılı oynamaya devam ederse gol veya golleri bulabilir. Trabzonspor ikinci devrede eğer bu 20. dakikadan sonraki oyununu oynarsa işi çok zor, onu belirteyim sevgili takipçilerim. İkinci devre sonunda tekrar yine F TV ekranlarında buluşacağız ve bakalım karşılaşmada ilk 45 dakikada yaşadıklarımızın ikinci 45 dakikada yaşadıklarımızın arasında farklar oluşacak mı? Çünkü iki takım da güzel, hoş, iyi bir futbol ortaya koyuyor. Ben sıkılmadım izlerken. Büyük bir ihtimalle futbol severler de sıkılmamıştır düşüncesindeyim. Umarım ikinci yarıda böyle olur diyorum.